Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator oynuyoruz. Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. İşimizi hemen aldık. Götürelim şu tırımızı da. Ve başlayalım artık. O tabi sadece şoför olduğumuz için, yani aracımız olmadığı için bize yeni yeni arabalar hep denk geliyor. Hepsini de denemiş oluyoruz bu arada. Aslında güzel bir şey. Geç abicim. Çıkıyoruz. Çıktık. Vallahi araba otomobil gibi, yemin ederim. Baksana şuna ya. Adamlar yapmış ya. Gerçekten. Hop. Biraz o dorsenin verdiği ağırlık hissi frenlere bastığınızda hissediliyor. O güzel olmuş. Şimdi Euro Truck Simulator, yani biri oynadım. 2'yi de artık yavaş yavaş öğreneceğiz. Bir ara kendi başıma oynadım bunun. Çok açıkçası gitmedim ama 6. 7. seviyede falan bıraktım. Artık bunun videolarını çekmeye başlayınca artık sizlerle birlikte yolları kat edeceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar. Bu arada bana bu yolda eşlik eden bütün arkadaşlara teşekkürler. Beni yalnız bırakmayan arkadaşlara teşekkürlerimi sunarım efendim. Şimdi nasıldı? Bu korna zaten. Bu e-postanız var diyor. Bak ona bakmadık ha. Dur, hemen bakalım. E-posta gelmiş. Paraya mı ihtiyacın var? Bir yardımcı olalım. Yeni işletme için verdiğiniz uygun koşulları düşündük. Yerel Bankanız saygılı satış müdürü. Artık alalım bir tane araba. Yerel banka 100.000 veriyor. Bunu niye vermiyor? Ben bunu almak istiyorum. Aha. 100.000. Günlük 2887. İyi aslında günlük. Vallahi alalım bunu ya. Tamam.
Teşekkürler. Buna boş ver. Bu galeri aslında galeriyi ziyaret etsek. Neyse. Şu işimizi bir bitirelim de. Heh. Usta hadi. Ya. Hadi be kardeşim. Heh. Bu GPS'te çok sağlam olmuş ya. Şeyleri falan da gösteriyor ya. Kaç kilometre kaldığını falan. Altta pazartesi günü 243 kilometre kalmış. Yaklaşık oyun saatine göre 3 saat 54 dakika olması lazım. Evet, çıktık artık yola. Basalım. Hop, çok gidiyoruz. Heh. Abi buralarda hızlı gitmeyeceksin. Geçen gün bir kaza yaptım böyle. Anladım. <laughs> Zaten insanın başına geldikten sonra anlıyor ya. O aslında kötü. Farımız da açık, yolumuz da. <laughs> Oyunu sevdim abi. Gerçekten tavsiye ederim. Oynamayanlar için. Çok yüklü bir oyun değil. Gerçekten tavsiye ederim yani. Hemen hemen her bilgisayarı olur herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama. Oo, buradan gideceğiz. Yani her arabanın sinyalin çat çut sesi var ya, çat çut çat çut çat çut. O bile değişik. Her arabanın. Şu fren yaptığımda bir ses geliyor tıs diye. O acaba piston gibi bir şey mi? Hani şeylerde havalı şey olduğu için mi acaba? Usta hadi gitsene ya. Bas biraz ya. Allah Allah. Altında çekmiş fiyakalı arabayı. Hala gitmiyor. Manyak mıdır nedir? Oo. Abi araba da akıyor valla. Olsun, biz de araba alırız.
Bankadan krediyi ne zaman verirler? Aa, vermişler ya. Hemen vermişler ha. İyi iyi. Hemen şuradan bir Allah. Ona çarpsak ne oluyordu acaba? Şuradan hemen Allah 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 Allah, bismillah bismillah. Gençler ben geldim. <laughs> Biraz iyi giriş yaptık ha. Çekilin şöyle bakayım. Ya siz 2 saatte ne alacaksınız ya? El frenini çektik ya. Ya of, bir de bunları mı bekleyeceğiz ya? Aman be abicim ya. Hadi abicim hadi. Ya sen sağ taraftan alsaydın ya ya. Ah be koçum ya. Hadi bari ya hadi. Lan 2 damla benzin alıyorsun. Fakir herif. Hı. Bak biz burada kaç litre benzin alıyoruz? Maşallah 326 litre aldık. Tamamdır. Tamam abi. Hı. Masrafları işvereniniz tarafından ödenecek. Vay iyi. Herhalde bir de ben mi ödeyeceğim? Sanki benim arabam. Bas abicim bas. Biraz çabuk hızlansa aslında daha iyi olacak ama olsun ya. <clears throat> Arkamızda da yük var ya. O bakımdan. Olsun, yine iyi gidiyor ya. Şu ben bunu geçeyim abi. Allah, araba geliyor. Geç ulan. Geç. Manyak herif seni. Mehmet abi. Kamyoncuların bir hareketi var ya. Onu yapacaktım aslında ama. <laughs> Akıyor akıyor valla. Araba gerçekten iyiymiş. Bunun markası ne ya? Bir acayip markası ama bilmiyorum. Ama iyi gidiyor yine. Sakin. Sakin. Allah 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 Allah, durmuyor vallahi. Dön abicim, dön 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 dön.
Şeye mi girdik ya? Ne güzel gidiyorduk işte ya. Otobandan. Öyle. Neyse boş ver. Sağlık olsun. Böyle gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Orada 154 kilometre kalmış. İyi. Yaklaşık bir 5-10 dakika sonra oradaysa o havada uçanlar ne öyle? UFO mu lan onlar? Sakin sakin. Abi zor duruyor ya. Valla. Aman ha. Heh. Bas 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 bas. Ulan kafa kafaya gelmeyelim bir de. Hı. Akşam oldu değil mi? Yani akşam oldu artık. Yo. Saat daha 3.30. Niye böyle oldu bu hava? Allah Allah. Neyse. Yine biz ışıklarımızı açalım. Şöyle. Heh. Farım da açık, yolum da. Abi bunlar da ya. Hep duruyorlar ya. Genç. Hop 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 hop. Vallahi dedim gidiyoruz herhalde, çitlere giriyorduk ha. Dedim ama iyi Allah'tan durdu. Vallahi billahi. İyi geldik yine ya. Beladan uzak. Gerçi daha var da 120 kilometremiz var daha. Olsun. Gidiyoruz yine. Arkamdaki de onun da tırı güzelmiş ha. Biz tıra bakmadık bu arada. Bir bakayım şöyle. Yani baktım da şey yapmadım. Anam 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 anam. İçmiş gibi gidiyoruz. Tır iyi ya. Ne taşıyoruz acaba biz ya? Biz aldık ama hiç de bakmadım ha. Neyse. Öyle. Abi burada hızlı da gidemiyorsun ki ya. Baksana yollara. Ne güzel şeyde otobanda gidiyorduk. Güzel güzel. Herhalde yağmur yağacak. Ya da ileride yağmur var. Baksana bulutlara.
Hayırlı işler. Benim tanıdık o ya. Ona selam ver. Adamların gözlerini <laughs> alıyorum. Of ya. Şu dönüşler de. Ya bu kadar dönüş yapacaksın. Şuradan bir yol versene. Şu taraftan şöyle. İlla döndürecek bunu bak. Köprü olsun ya da. Manzaralar falan. Almanya'dayız bu arada. Hadi be arkadaş, ne bitmez yolmuş ya. Vallahi şeyde gelseydik şu an otobanın şeyinde. Gerçi burada da hızlı gidiyoruz ya. 90 kilometre 80'in altına düşmüyoruz. Ama burası tek yön değil ama. Şey tek yön. Değil mi? Ya bu ne yapıyor ya? Allah'ım böyle uyuzlar var ya. Gerçekte de var bunlardan. Ha, cins cins araba kullanıyorlar. Bas biraz ya. Bekle lan bekle. Levyeyi çıkartıyorum şimdi, bekle. Gel buraya gel. Onu ben bir geçeyim de şimdi bak. Nasıl solluyorum onu. Hey yavrum. Bekle ulan. Artist seni. Tamam yetiştim yetiştim. Aç aç camı aç camı. Camı aç lan camı aç. Artist. Artist seni. Bir koyacağım şimdi akordeon gibi sıkışacak iki tırın arasında. Adam ol. Neyse biz belaya karışmadan şöyle sinyalimizi de verelim. Hadi be abicim ya. Yok geçemeyiz biz burada. Bir daha yanar bize. Bu uyuza baksana, bak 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 uyuza bak. Lan yürü lan hadi. Allah seni cezanı alsın, iyi mi? Şerefsiz. Bizi buralarda bıraktı bak, görüyor musun? Ben seni yolda yakalarım, görürsün sen. Hadi be abicim ya.
Heh. Dön genç dön. Oh. Tamam, otobana çıktık. <clears throat> O nasıl bir yol ya orada? Ne oluyor orada? Karman çorman bir yola doğru gidiyoruz ha. Gidelim ya. Para kazanıyoruz. Şimdi güzel bir araba alırız. Güzel bir araba. Paramız var zaten. Abi. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Heh. Bas ulan bas. Bu araba şeyde kalıyor ama ya. Rampada. Beygiri az ya herhalde bunun. İyi ya. Geldik. Sağ salim geldik. Allah'ım Allah'ım. Geç ulan geç. Sayın yolcularımız, Almanya'nın ne şehri bu? Nürnberg'e mi gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Nürnberg şehrine gelmiş bulunmaktayız. Hayda. Ha, şehre giriyoruz artık zaten ya. Ben dedim bir daha mı o yollara gireceğiz? Neyse 40'la git diyor. Biz gidiyoruz 90'la. Sakin. Şimdi ceza yemeyelim bir de ya. Çekil lan. Ezilme altımda bak. Bana bak. Ha. Şehre girdik. Düşürelim. Hızımızı düşürelim. Sağımıza baktık. Yol gayet güzel. Hani şehre giriyorduk ya? 70 diyor yine. Oo, daha şehre girmemişiz ki. Aynen. Strasbourg'a gelmiş. Strasbourg. Sayın yolcularımız, Strasbourg'a 5 kala. <laughs> 5 kilometre kalmış. Hop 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 hop. Abi yavaş ya. Yavaş abicim ya. Heh.
Ağır ağır hareketlerle. Biz geldik lan. Artistlik yapmayın. Alırım lan aklına. Strasbourg. Hadi be birader. Hadi şimdi seni burada bir sollarım var ya. Neyse. Oo. Verelim sinyalimizi de. Heh, biz yine geçemeyeceğiz ha. Işık yok zaten burada ya. Ha. Işık yoksa geçeriz. Çocuklar inanın inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Lan. Bir anda kasayı göremeyince sağ taraftaki aynadan eyvah dedim, kasa yok. Fa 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 fa. Biz geldik. Fa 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 fa. Nerede lan bunlar? Neredesiniz lan? Ulan? Nereye koyacağız? Ha? Dorseyi park ayıp ediyorsun bak. Bir dorse park ederim ben buraya şimdi. İnanamazsın. Ya orayı göstersene be oğlum. Ha. Gel şöyle abicim. Gel abicim. Gel. Oo. Döndür abicim. Heh. Yanlış gittik. Bu arabaya ne oluyor böyle ya? Kendi kendine duruyor falan. Oo. E alsanıza işte. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Al. İşte bu. İşte bu. Mükemmeli kaptık vallahi. Helal olsun bize. Oh. Seviye 1. Yalnız bu araba da iyiymiş ha. Vallahi.
Ondan alsaymışız. Alabiliriz aslında da. Neyse. Hakan. <laughs> Breaking Bad. <laughs> Adam Breaking Bad'e benzemiyor mu ya? Kariyerimize bakalım. Ama ne kariyer var ya. Daha dur, yeni başladık be. Yükselişteyiz yalnız. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.